Çekimimiz var Tintin. Çok güzel bir çekimimiz var Tintin. Esra ablan gelmiş, bir çene bir çene. Nasıl? Canım Esra'cığım, biz birbirimizi bulunca hiç laf bitmiyor. Vallahi Allah bitirmesin. Bu da artık bizim lafa o kadar baygınlık geçiriyor ve uyuyor aramızda gördüğün gibi. <laughs> Uyumasın diye arada bir didikliyorum ama. E canım, ne, nerede bırakmıştık, ne yapmıştık, ne konuşuyorduk ayol?
Ne güzel. Ee, bir takım konular konuştuk, ülkenin durumu vesaireyle ilgili ama şu anda ben sana bakarken böyle içim açıldı, renkler e, müthiş, e, hem üzerindekiler hem etrafında bulunan renkler ve büyük bir dekorasyon değişikliği yaptın bu son birkaç gündür, bildiğim kadarıyla bir haftadır vesaire.
Ya.
Biraz bahsetsene, hani nereden aklına geldi, neler yaptın, o yaptıkların sende nasıl bir değişik hisler hissettirdi?
Hmm.
Biraz dekorasyondan konuşalım.
Hmm. Boya zamanı gelmişti evimin aslında. Boya zamanı gelince dedim ki hadi bir değişiklik yapayım. Birden aklıma geldi ki aa, tavanlarım benim hep bembeyaz. Niye bembeyaz? Sonra bir arkadaşıma gittim. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. O tavanını bir, onun böyle bir televizyon odası var. Siyah boyamış. Dedim ki vay, bu güzel fikir. Tabii benim televizyon odam değil. Bütün evin tavanları <laughs> siyah oldu. Benim zaten duvarlarım siyahtı. Ne oldu biliyor musun? Beni çok iyi hissettirdi. Çünkü böyle bir e, sanki biri bana sarılmış gibi hissettirdi bana kendimi. Biraz kulüp havası oldu evde ama ben zaten sonbahar renkleri ve sıcak ev sevdiğim için kışın sıcak, yazın soğuk. Ama yazın da cool oluyor, böyle daha serin gibi hissediyorum koyu renk olduğu zaman. Beyaz olduğu zaman böyle gözümü filan alıyor. Neyse, onu da yaşadım ama böyle bir değişiklik yaptım. Evet, çok hoşuma gitti ama çok keyif aldım. Böyle bir şey.
Çok güzel olmuş.
Hmm.
E, genellikle şey derler, hani çok koyu duvarlar olduğunda insanı bir noktadan sonra sıkar ama senin evinde insan o duyguyu hissetmiyor. Peki o dengeyi nasıl buluyorsun evin içerisinde?
Benden dolayı şekerim. <laughs> Ben sana bir söyleyeyim. İnsanın evi kendi enerjisi aslında. Yani dekorasyonun ne olursa olsun senin enerjin neyse dışarıdan gelen insan onu hissediyor. Bunu bana çok kişi söyledi. Aslında bu eve gelince böyle bir inanılmaz bir güzel enerji var. Benim dekorasyonumda hiçbir şey yok. Uyduruk e, taydan dönme bir koltuğum, uyduruk bir kilim sokaktan aldığım, yani böyle değerli filan bir şey değil. Ivır zıvır o benim ama. Yani insanın evi kendisi.
Yoksa eşyan harika olmuş, bilmem nereden alınmış, o bilmem ne olmuş, o antikaymış, bu bilmem neymiş. Bunlar değil evi ev yapan. Evi ev yapan evin sahibi. Ve sahibinin enerjisi neyse ev o enerjide gider. Doğru değil mi?
Doğru. Zaten o renkleri bir araya getiren ve dekorasyon da zaten o enerjinin dışa e, vurumu.
Tabii bir de benim şeyim de şu var. Hiçbir şey bir şeyle uyumlu değil. Kendime bir isim koydum biliyor musun? Uyumsuzluğun uyumu. Benim giyimim de böyle, evim de böyle. Başka bir şeyim yok galiba uyumsuzluğun uyumu. <laughs> Ama evim ve giyimim de uyumsuzluğun uyumu oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bu herhalde benim tarzım desem.
Aslında bu kelime aklıma şeyi getirdi. Demin sen biraz ucundan dokundun ama bir de mükemmelsizliğin mükemmelliği diye bir laf e, vardır.
Doğru. Bak o da çok doğru bir laf.
O konuda e, bir şeyler söyleyebilir misin?
Mükemmelsizliği.
E, Aslında bir insanın mükemmel olması, yapamadıklarını kabul etmesi, her şeyi yapması değil, yapamadıklarını kabul etmesi gibi bir şey söylemiştin.
Doğru, doğru.
Biraz belki de mükemmelsizliğin mükemmelliğinden de bahseder misin?
Belki o. Bak öyle bir şey söyledin ki doğru. Yani o kadar hiçbir şey, hiçbir şeye <laughs> uygun değil ki ama benim gözüme güzel geldiği için, şimdi mükemmeli, ben mükemmel diye bakarsam bu eve ödüm kopar. Çünkü hiçbir şey bir şeye uymuyor. Sıfır. Sıfır alaka. Biri o biçim, biri uzak doğu, biri yakın doğu, <laughs> biri. Ama gözüme güzelse mükemmel o benim, benim için mükemmel. İşte yani mükemmel öyle bir şey ki daha önce de konuştuk bunları. Mükemmel biraz kabullenmek. Sen iyi olduğuna inanıyorsan yaptığın şeyin, hareketin, davranışın, ama bu demek değil ki sen her şeyi yap, <laughs> ben inanıyorum mükemmel olduğuna deyip başkalarını rahatsız etme manasında söylemiyorum. Ama mesela ben iyi bir anne olduğumu zannediyorum. Bir başkasına göre belki hiç iyi bir anne değilim. Ama ben öyle düşünüyorum. Ve ben içimden gelen, doğru olduğuna inandığım her şeyi yapıyorum. İlle bir başkasının doğrusu benim olmak zorunda değil. Kimseyi rahatsız etmedikçe tabii. Bu benim hayatım. İnsan kendi hayatında kendi doğrularını, çünkü o doğrularda insan münasebetleri var. Evladın gibi, eşin gibi, arkadaşın gibi rahatsız etmeden doğruları bulup o yolda yürümek En doğrusu mükemmel bu benim için. <laughs>
Ki sen aslında yine aynı konudan devam edersek İsviçre'de yaşadın. Biliyorsun İsviçre hani bu mükemmellik denilecek varsa eğer bir şey, her şeyin böyle kalıbına göre uygun olduğu bir ülke.
Hı hı.
Ondan sonra İstanbul'a geliyorsun ve İstanbul'dan dışarı çıkmak istemiyorsun. İstanbul'da tam senin söylediğin gibi e, mükemmelsizliğin mükemmeli olan bir e, şehir.
İstanbul'da, bak mesela İstanbul'da öyle bir şehir.
Evet.
Ya Türkiye öyle bir memleket. Uyumsuzluğun uyumu diye bir hadiseyi konuşmak istiyorsak İstanbul'u konuşabiliriz. Bu kadar güzel bir.
Biraz bahsedelim mi İstanbul ve İsviçre? Nedense aklıma bir şehir, tabii ki bir ülkeden bahsediyorum ama nasıl karşılaştırırsın?
Tabii.
Kendini her bir yerde nasıl hissediyorsun?
Şimdi orada mükemmel diye bir şey yok. Orada bir yaşama, bir kültür, yaşama kültürü var. Ve onlar öyle alışmışlar ve öyle gidiyor. Şimdi bize çok güzel geliyor. Çünkü çok düz, her şey düz, her şey uygun, birbirine uygun, e, gayet sakin. Kimse kimse yüksek sesle konuşan duyam, duymazsın. <laughs> Benim sana çok komik bir hikaye anlatacağım bir gün. Zoran daha on bir on iki yaşında yeni başlamış İsviçre'de okumaya. Orada bir küçük bir yer aldık ki gidip gelelim, çok sık gidelim. Çünkü çok genç çünkü. Ona da kompani yapalım diye. Giderken de bir arkadaşım eksik olmasın. Dedi ki Semiramis'ciğim orada yapayalnız ne yapacaksın, Gstaad'dayız. Ee, onun okulu da orada. Bir Amerikan okulu. Dedi ki sana dedi benim yardımcımı vereyim de. Çünkü orada yardımcı falan bulmak çok zor. Bir yardımcımı vereyim de yalnız kalma. Ve ev işinden falan korktuğumdan değil. Orada her şey o kadar düzgün ki tık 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 bayılırım da ev işine. Çünkü bir geçmiş hayatımda muhakkak bir servis işindeydim. <laughs> Onu geçen gün de onu söylüyorum. Muhakkak, muhakkak. Ama iyi bir servis, iyi bir e, servis yapan tiptim ama o da muhakkak. Neyse dedi ki bana sana oluyor. Çok da hanımefendi bir e, hanım. E, bana yardım edecek işte. Geldi, kompani yapacak bana. E tabii Zoran okula gidiyor. Akşama kadar yok. Aa, e, yatılı okuyor. Hafta sonları geliyor. Ben ne yapayım orada kendi kendime? Neyse iki tane bunlar yanımda. İki e, e, yeğen. Onları alıyorum, çıkartıyorum, getiriyorum, gezdiriyorum filan falan. E, hastalandım, üşüttüm. Bir şey oldu. Dedim ki e, ah canım ismini de e, hatırlayamadım şimdi. Ne olur dedim çocukları sen çıkartabilir misin dedim. Aa tabii Semiramis Hanım ne demek filan dedi. Aldı bu çocukları. Saat altı buçuk yedi filan kış, hava erken kararıyor. Neyse gitti. Aa, iki dakika sonra geldi.
Dedim ne oldu? Niye geldiniz, bu kadar çabuk yaptılar mı? Yok Semiramis Hanım dedi. Dışarıda kimsecikler yok. Çok korktum dedi. Kimse. Yedide sadece o şalelerden ışıkları görürsün. Bir de eğer yani televizyonu yakınlara bir yerlere koydularsa bir televizyon ışığı görürsün. O kadar. Yedide kimse yok sokakta. İsviçre konuşuyoruz. Yani dağdaki İsviçre konuşuyoruz. Gelelim büyük şehirlere. Büyük şehirlerde o kadar düzenli, o kadar her şey yerli yerinde, o kadar her şey herkesin istediği gibi ki kimse yüksek sesle bile konuşmuyor. Şimdi oradan buraya gelince tabii bir şok. Yani şokun büyüğü. İşte ben geçen gün şeyle de konuşurken bir e, röportajımda söyledim. Sümüğü de aksa, her şey olsa benim memleketim. Uyumsuzluğun uyumu. Böyle yapılacak bir şey yok. Aradaki fark müthiş. Ama orada yaşar mısın de hayır yaşamam. Tabii ki yaşamak zorundaysam, çocuğumun bir şeyi o varsa bilmem. Tabii ki her yerde yaşarım. Ben Afrika'da da yaşarım. Yaşadım da yani problem değil. Yaşamam hiçbir yerde artık.
Peki sadece e, ülkeye olan ve kendi ülken ve doğduğun, büyüdüğün yer olduğu için mi, yoksa o sistematiklik biraz robotik gelip buradaki birazcık belki kaotik, karmaşık düzen daha canlı geliyor olabilir mi?
O küçük bir faktör. Daha önemlisi bütün sıkıntılarına, bütün problemlerine rağmen ben memleketimin insanını seviyorum. Çok seviyorum. Çünkü bizdeki sıcaklık, tabii bu Orta Doğu'ya da gidiyor, yalnız bizde değil. Bu tarafa geldikçe hem lüzumsuz bir şey de oluyor, bağlantılar da oluyor ama bir sıcaklık, o sıcaklığı e, bu tarafta pek bulamıyorsun. Ha iyi dostların olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Ama bizdeki e, o sıcaklık yok. O sıcaklık çok önemli benim için. Hele herhalde diyorum, ben yaşını almış bir insanım. Herhalde bir yaştan sonra o sıcaklığı özlüyorsun. Yani gençken mesela ben bunun farkında değildim çok. Yani wow, işte gençken işte hayat şeyine düşüyorsun. Başka şeyler daha önemli oluyor. Nasıl her şey zamanında yer değiştiriyor. Onun gibi gençken onu çok çok farkında değildim. Ama şimdi çok farkındayım. Yani o sıcaklığımı, komşumu, ışığını görmeyi, biliyorum ki ararsam komşum bir saniye sonra burada. Kapımın önünden geçen, her gün geçen E, tanımadığım insanı görmeyi seviyorum ben.
Aslında geçenlerde bir arkadaş grubunda konuşurken bir beyefendi şöyle demişti. Çocukları mümkün olduğunca ve imkanı olduğunca ailelerin farklı ülkelere göndermesi ve o ülkelerdeki kültürleri ve yaşamları yakından tanımalarını sağlamaları çok önemli ki sonunda kendisi için doğru yerin neresi olduğunu anlasın. Şimdi sen çok ülke gezmiş bir insansın ve gezdiğin, gittiğin, yaşadığın ülkelerde birçok insan tarafından hayran olunup keşke oralara gitsem de benim de hayatım şöyle olsa denilen.
Doğru.
Sen bu süreci geçmiş insan olarak ne dersin? Yani çünkü genellikle bizim ülkemizde kendi ülkesine karşı biraz kırgınlık, biraz dışarıya karşı hayranlık var. Sen bu konularda neler söylersin? Yani yurt dışı ve kendi ülkemiz ve aradaki farklılıklar, fakat yine de Türkiye'nin farkı.
Ah, ben hayatın getirdiği yolda çok uçta ülkelerde de yaşadım. Yalnız İngiltere'de, Amerika'da, Avrupa'da değil, Asya, Çin, Hong Kong, Tayland. Yani Asya'da ciddi kültür farklarında yaşadım. Bu çok güzel bir şey. Tabii benim çocuğum için de harikulade bir şey oldu. Ee, <laughs> dediğim gibi lisan her yerde aynı konuşuluyordu ama kültürler farklı. Onları aldı mesela Zoran, yemek kültürünü, kafa çalışış, onların geleneklerini, hepsini onlarla tay dansı yapardı Zoran küçükken, böyle ellerini <laughs> böyle böyle çok şeker. Bali bilmem ne, çok güzel, harika. Evet, birçok insanın da özlem duyacağı bir şey. Burada da bizde dışarı hayranlığı evet var. Gençlerde normal. Onlar da bir değişik bir havaları koklamak istemeleri normal. Nasıl biz çocuğumuza değişik kültürler verdik, ne mutlu bize diyoruz. Benim tesadüfen hayat şeklimde öyle oldu. Çok mutluyum. Tabii ki buradaki çocuklar da kendilerine gelince ve imkanları olunca o tip e, kültür değişikliklerini yaşamaları harikulade bir şey. Memleketteki ekonomik sıkıntılar, şunlar bunlar bu çocukları durduruyor ve durduracak maalesef. Ama inşallah her şey yoluna girer ve evet, her çocuğun birazcık dışarılarda neler oluyoru sadece filmlerden, şeyden değil, yaşayarak, bir yerde yaşayarak o yeri koklamak bambaşka bir şey. Yani yalnız okumakla, resme bakmakla, filmde görmekle olmuyor. Onun için inşallah bütün gençlerimiz böyle imkanları olur. İnşallah, duacıyım.
Bir ortamda e, konuşurken e, şöyle birisi bir şey söyledi. Ülkede hani üretim teşvik edilemiyor ya da üretim çok düştü geçmiş yıllara e, bağlandığında, aslında bunun canlandırılması lazım diye yorum yaptım.
Üretimi canlandırabilmek için insanların zihnindeki yabancı marka hayranlığını bitirmek lazım ilk önce. Çünkü sen ne kadar üretirsen üret, eğer psikoloji olarak gençlik özellikle ya da belli yaştaki insanlar yabancı markalara hayranlığı olursa üretimin elinde sonuçta patlar.
Evet. Patlar.
Senin bu konudaki ve bu psikolojideki yorumun ne olacak? Çünkü çok eski dönemlerde belki bin dokuz yüz seksenden önce böyle şeyler yoktu.
Hayır.
Fakat sonra oluşmuş bir zihin yıkama yine var. Bu nasıl değişir? Nasıl yerli üretim tekrar canlanır ve insanların bu yabancı hayranlığı biter?
İşte maalesef teknolojinin ve bu e, reklam yapmanın böyle e, işte dışarıdan şunu aldım, şu fiyata aldım bilmem bunların çok etkisi oluyor diye düşünüyorum. Ben mesela gençliğimden beri hep burada üretilmiş. Biz çünkü çok artistik bir milletiz aslında imkan verildiği zaman. Ben buna çok inandım. İnanıyorum. O zaman da inandım. Mesela dışarıda ben yaşıyordum ama buradan gelip eşyalarımı alıyordum. Bizim eşyaları yapan, bizim eşyaları çizen insanlardan alıyordum. O insanlar kendilerini bilirler. Yıllarca ve oraya gittiğim zaman bayılıyorlardı buna. Demek ne oluyor? Biz de hakikaten bizim çok çok kreatif bir kitlemiz var. Çok yazık değil mi? Ben de çok üzülüyorum ki ben hala, hala güzel bir şeyi gördüğüm zaman bizim yaptığımızı görünce iftihar ediyorum. Tabii ki bu niye böyle oldu? Niye böyle bir hayranlık geldi? Bilhassa gençlere, biliyor musun? Gençler nasıl bir onda ah onun şu isimde bundan var bende yok durumu. Ben bunu hep anlatmaya çalışıyorum ki nasıl yanlış bir şey, nasıl yanlış bir şey. Ne diyeyim sana bilmiyorum yani onu nasıl düzeltilir o? İşte ben kendimce, <laughs> kendi dilimce anlatmaya çalışıyorum ama inşallah gençler dinliyorlardır beni. Benim çok genç arkadaşım var bu şeyde YouTube'da, biliyor musun? İnşallah hepsi dinliyorlardır beni. Burada çok güzel şeyler yapılıyor. Ben hala buradan alıyorum. Yani hala derken buradan çok eşya. Ha bu demek değil ki hiç mi yabancı eşya? Hayır, katiyen öyle bir şey söylemiyorum. Ama zaten isim misim benim için mevzu bahis hiçbir zaman değildi. İşi yaptığım dışın haricinde, zamanın haricinde. Ama onun dışında tabii ki bir şeyler alıyorum buradan. Çok yerli eşya kullanıyorum ben, çok. Bu gençlerin ah onda var bende yok üzüntüsünü yok etme manasında ve kendi değerlerimizi farkında olma manasında çok önemli. Çok doğru bir yere e, parmak bastın Esra'cığım. Bunu a, dilimin vardığınca her seferinde anlatıyorum.
Her seferinde altını çiziyorum. İnşallah duyuyor benim arkadaşlarım.
Tabii ki bu vahşi kapitalist düzenin getirdiği bazı sahiplenilen şeylerin sana statü getirdiğine inandırılması, yani bir araba markası kullanmanın, bir kıyafet markası, çanta markası kullanmanın sana statü kazandırdığına inandırılması ve bilinçaltları sanırım bu yabancı hayranlığını bayağı bir körükledi.
Evet. Tabii.
Özellikle seksenli yıllardan sonra gençlik çağlarına girenler ve şimdiki çocuklar tabii ki.
Mesela dışarıda bu kadar yok. Yani bizde daha çok var ki o beni daha çok üzüyor. Şöyle ki mesela dışarıda görmüyor musun? Ama mesela bir İngiliz gidip de buralarda kendini helak etmiyor. Mesela İngiltere'de bu tip gördüğün insanlar, bunu böyle isimlendirmek istemiyorum ama ya Rus ya Arap ya bilmem ne ya çorap. Böyle bir durum var. Yani biz bu kadar müthiş bir kültürden gelme bir millet olarak niye böyle bir boşluğa düştük? O beni çok üzüyor ve çok yaralıyor. Yok, dışarıda yok böyle bir şey. Fransa'ya da gittiğin zaman görmüyorsun böyle. Yabancılar var orada da. Yani bizim gibi yabancılar var.
Cevabı nerede buluyorsun? Yani niye biz kendi dilimizi, kendi ülkemizi, kendi malımızı beğenmiyoruz? Nerede bu oluştu? Yani niye böyle? Çünkü çocukluğumuzda böyle değildi. Yerli malı haftaları vardı.
Değildi tabii. Tabii ki değildi. Bilmiyorum. Herhalde işte bu teknoloji, zannediyorum teknolojinin getirdiği. Ama ben bir de şeyi düşünüyorum. Teknoloji niye bize bunu getirdi, başkalarına getirmedi? İşin e, içinden çıkamadığım nokta bu. Herkes, ya bütün dünya teknolojiyi kullanıyor. Ha tabii buna düşen e, bir çok küçük kitleler var her yerde ama bizim kadar büyük düşen yok. Bu da beni çok şaşırtıyor. Ha nasıl düzelir? Onu bilmiyorum.
Biz zaman zaman aramızda da konuşuyoruz ama yine konuşuruz tabii ki.
Evet.
Biraz değiştirelim.
Tabii ki.
Aklıma şey geldi. Ben son zamanlarda sosyal medyada gezerken bir sürü yemek tarifleri herkesten geliyor ve ben çok seviyorum ve onları yapmaya çalışıyorum. Sen de yapıyorsun, yemek tarifleri paylaşıyorsun.
Evet, evet.
Sen nasıl izliyor musun? Oradan öğreniyor musun?
A, tabii, tabii, tabii.
Deniyor musun? Deneyip de çok beğendiklerin var mı?
Tabii. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? <chuckles> Ben dostlarımla mutfakta buluşmalar başladı. Ben mutfağa, yani mutfakla ilgisi olmayan insan, ben kendimi mutfakta buldum. Ve şimdi o mutfakta o kadar keyifli konuşmalar yapıyoruz ki, onu yaparken de ben de dedim ki onlara böyle değişik, benim de sevdiğim olması için benim önceden deneyip bayılıp birçok şeye deniyorum, bazılarını beğenmiyorum, hiç yapmıyorum bile.
Ama onların içinden benim de beğendiklerimi, sağlıklı böyle bir şeyler bulabilirsem mutfağa girip onları yapıp onlarla da sohbete, e, bu çok güzel bir şey oldu. Benim için de çok iyi oldu biliyor musun? E, zevk almaya başladım yani mutfaktan zevk almaya başladım. Ki çok güzel bir şey. Yapıyorum, yapıyorum. Onları yapıyorum.
Aslında ben mutfakta çok bilmem diyorsun falan ama yaptığım birkaç bir şeyler var ki çok lezzetli.
Çok.
Hadi bir ağızla köfte tarifi versene. Köfte çok güzel yaparsın sen. Anne köftesi.
Aa, evet. Herkes bana güzel.
Onu bir tarif etsene. Bir değişik yapıyorsun çünkü.
Aa, yok bir değişik ya. Bak çok enteresan. El diye bir şey var. Bak buna inanmak lazım. El diye bir şey var. Ben her yemeği yapamam. Yani her yemeği harika lezzette yaparım diye bir şey yok. Ama özeniyorum böyle şeylere, dostlarıma hani bir şeyler yapayım diye özendiğim için herhalde güzel oluyor. Köfteyi çocukluğumdan beri, ben çünkü çok ayıptır söylemesi, annem köfte yapardı, Tatar böreği yapardı. O zaman Tatar böreği böyle üçgen yapılırdı. Şimdiki mantı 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 değildi. Ondan sonra ben de yardım ederdim ona. Annem arkasını döner dönmez o çiğ <laughs> mantı tak giderdi içeri. Bayılırım böyle et yemeye falan derken işte neyse kendi kendime köfte yapmaya başladım. Aa, köfteyi bir beğensin herkes. Ajda bile bana köfte yap geliyorum der. Aslında hiçbir şey değişik yapmıyorum. Bildiğin babadan kalma kıyma, çok şöyle iki dilim ekmek içi, bir yumurta, bir küçük soğan ama soğanın suyunu koyuyorum ben. Soğanı koymuyorum. Soğanı rendeliyorum, güzel suyunu sıkıyorum, suyunu koyuyorum. Biraz dereotu, tuz ve karabiber, nokta. Başka bir şey değil ama el diye bir şey var. Nedense benim köfte sulu, <laughs> böyle lezzetli bir şey çıkıyor. Onun için köfte bize köfte yapmadın epeydir diye gelen var yani. Doğrudur, haklısın.
Çok lezzetli oluyor.
<laughs>
Dereotu mu maydanoz galiba, değil mi?
Maydanoz, dereotu mu dedim?
Evet.
Aa, maydanoz demek istedim artık.
<laughs> Şimdi dinleyenler dereotu koymasınlar diye söylüyorum.
Aman doğru, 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 maydanoz, maydanoz.
<laughs>
Doğru canım, haklısın.
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bence soğanın suyunu sıkmış olman belki de enteresan olan, çünkü genellikle evet.
Belki de bol karabiber, böyle bir şey.
Evet.
Ne yapacağız be Esra'cığım? Sen gidiyorsun şimdi. Ne güzel bu yaz çok güzel bir vakit geçirdik beraber.
Evet.
Sen normal yaşadığın yere dönüyorsun. Finlandiya'da çok güzel bir yerdesin.
Evet.
Çok başarılı bir iş kadınısın. Çok mutluyum senin işin için ve senin için. Ama ben burada yalnız kalacağım gene. Sensiz kalacağım. Yalnız kalmayacağım. Sensiz kalacağım. Sensiz olmak bana e, Beni bazen çok çok özletiyor seni bana.
Ben de seni çok özlüyorum ve çok keyif aldım bu sohbetlerden. Belki bu serinin biraz sonunu e, getirmek lazım.
Getireceğiz inşallah.
Çünkü artık kış da geliyor yavaş yavaş.
Tabii, tabii.
Ama belki ilerleyen zamanlarda
Başka bir şeyler yapalım, başka bir şeyler konuşuruz. Bizim lafımız bitmez.
laf bitmez.
Başka bir şeyler konuşuruz. Bu seneki yolculuğumuz burada bitti diyelim.
Aynen öyle.
Değil mi?
E, belki dinleyiciler farklı sorularda yönlendirir. Onları biraz irdeleyebiliriz birlikte.
Evet. Evet, evet.
Seni çok seviyorum.
Ben de öyle Esra'cığım.
Yine görüşeceğiz nasıl olsa.
İyi ki varsın. İyi ki bizi seyrediyorsunuz. Benim çok çok sevgili dostumla konuşmalarımızı, ahbaplığımızı dinlediniz bugün de. Ben de sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.